Girdiği hikayeye bak. Paris'te dolandırılıp dolandırıcılarımın acıması sonucu paramı geri aldım. Nasıl oldu bu?
Şöyle oldu. O zaman eski kız arkadaşımla beraber gitmiştik Paris'e. Eyfel'e çıktık. Aşağı indik. Orada bir kalabalık var. Baktık insanlar toplanmış falan. Klasik dolandırıcılık olayı. Bu üç tane bardak var. İçinde bir şey var. Çeviriyor böyle. Bulmaya çalışıyorsun. Neyse orada biz iki yüz üç yüz euro kaybettik. O zamanki işte kız arkadaşım ağlamaya başladı. Adamlar da aldı. Parkın kenarında ağlamaya başladı. Ben de bir yandan onu sakinleştirmeye çalışıyorum. Bir yandan parayı nasıl alırız falan bakınıyorum. Baktım orada bir tane adam telefonla konuşuyor. Kulaklık var. Bir yandan bize bakıyor falan. Düzenek kurmuşlar. Orada işte polis falan geldiği zaman onları uyarıyor. Hep beraber toplanıp kaçıyorlar. Ben bu adamların düzenek kurduğunu fark edince oyunu oynatan bir anda yanıma geldi. Dedi ki ne kadar kaybettin dedi. Dedim işte iki yüz üç yüz neyse hatırlamıyorum şu an. Al şunu git dedi. Dedim eyvallah. <laughs> Kızı tuttum koşa koşa uzaklaştık abi, bu kadar.
Dolandıranı dolandırmış gibi bir şeye dönmüş ya biraz.